üç, iki, bir, kayıt. Merhabalar, hoş geldiniz. Her ay bir fotoğraf etkinliği After Party video serisinin bir başka bölümüyle karşınızdayız. Bunlara hızlı tur diyeceğim. Çünkü sekiz tane fotoğraf kalmıştı. Ekim ayının içinde değerlendirmediğim. Bu fotoğrafları bu video serisiyle değerlendirmeye devam edeceğim. Ne manaya geliyor bu? Şu manaya geliyor. Muhtemelen sekiz tane farklı video olacak. Hepsini tek bir videoda toparlayayım demiştim ama e, muhtemelen kırk beşinci denememden sonra fark ettim ki böyle bir şey mümkün değilmiş. <laughs> O yüzden de muhtemelen sekiz video halinde yayınlayacağım bunları. Bu hepsinin intro girişi olacak. O yüzden de e, umuyorum kısa bir şekilde bunları toparlayabilirim. üçer beşer dakikalık videolar halinde bunları size sunmayı planlıyorum şu an. E, bir dakikalık bu girişin ardından buyurun. Hızlı turun yedinci fotoğrafıyla birlikteyiz. E, ismini vermek istemeyen bir arkadaşımız göndermişti bu fotoğrafı. İlk beşe giremeyen fotoğraflardan birisi de buydu. Şimdi e, fotoğrafla ilgili direkt aslında şeyle başlayabilirim. Fotoğraf birazcık yamuk bir fotoğraf. Bunu düzeltmemiz lazım öncelikle. E, diğer videolarda da hatırlarsanız demiştim. Hani fotoğrafın içinde bulunan e, doğal olarak bulunan bazı şeylerden, insan yapımı veya insan veya işte ne bileyim ağaç, bina her neyse, e, referans alarak sizin kendi e, dengenizi oluşturmanız lazım fotoğrafta. Burada neye bakabiliriz? İnsanlara bakabiliriz. Buradaki direğe bakabiliriz. Ama mesela bu direğe bakarsak eğer e, yanılırız. Çünkü o direğe göre mesela şu an dikliğimi ayarlıyorum fotoğrafta. Gördüğünüz gibi iyice bu tarafa doğru çöktük. Haliyle bunlara kanmamanız lazım. Ee, Şeyma'nın fotoğrafında da yanlış hatırlamıyorsam bunu söylemiştim. O yüzden nereye e, hedef alacaksınız? Buradaki binalar, işte şu çizgilere denk gelen binaları kullanmak mesela çözümlerden birisidir. Bu abi de mesela yamuk yürüyor birazcık. O yüzden e, arkadaki binalara göre ben alıyorum kendi e, diklik dengemi. Aşağı yukarı şu şekilde bana dik gibi görünüyor. E, şuradaki binanın çizgilerinden baktığım zaman, buna baktığım zaman, buna baktığım zaman bu şekilde biraz daha düzgün bir fotoğraf. Yani baktığınız zaman sizi ilk etapta şaşırtmayacak bir fotoğraf ortaya çıkıyor. Her ne kadar buradaki bu e, direğin e, yamuk olmasına rağmen. Şimdi sıkıntılardan birisi de o direk. E, fotoğrafta çok yani odaklanma sıkıntısı yaşıyoruz o direk orada olduğu sürece. O yüzden bence onu da oradan almak lazım.
Haliyle kadrajınızı biraz daha şu şekilde küçültmeniz lazım mecburen. Yani kırpıyorsunuz fotoğraftan. Evet, bir şeyler kaybediyorsunuz ama o direkt orada çok şey bozuyor. Gör-, görsel olarak e, sıkıntı yaratıyor. O yüzden onu da kesiyorum. Mesela böyle bir görüntü biraz daha temiz bir görüntü. E, Etrafta benim işime karışan yok. Yani bir çekilin abi, benim burayı görmem lazım hissi bende yaratmıyor böyle olunca. Daha sade bir görüntü var. Sıkıntımız da aslında bu fotoğrafın biraz fazla sade olması. Evet, yeryüzünde bir karmaşa var. Sketchbook'a dönersem daha iyi anlatabilirim onu. E, fotoğrafın orijinalinde gördüğünüz gibi burada e, sol taraftaki direk ve bu yamukluk direkt bir şekilde şu an e, çarpıyor yani bana. E, şimdi burada e, hani ilk videolarda da söylemiştim ya, gökyüzüne gereğinden fazla alan vermeyin diye. Gökyüzü burada boş. Haliyle burada gökyüzüne bu kadar alan vermemize gerek yok. Yerde bir hikaye dönüyor yani. İşte burada konuşan adamlar var. Burada bekleyen birisi var. Burada bekleyen birisi var. Burada bekleyen birisi var. Yani buradaki insan popülasyonu size ilginç hikayeler sunabilir. Ee, onun dışında buradaki bu e, geminin yaptığı açı, e, işte hani şuradaki şu çizgi, e, ne bileyim binaların on, yeryüzüne oluşturduğu dikey çizgiler vesaire. Yani bu taraftan gene hikaye olarak bir şeyler çıkarılabilir. Biraz daha belki alt kata inip başka hikayeler aranabilir. Buradaki bu çizgi kullanılabilir. Buradaki bu çizgi kullanılabilir vesaire vesaire. Yani burada e, gökyüzünden ziyade yeryüzünde daha fazla bir şey sunuyor bana. Gökyüzünde neye bakacağım? Yani şuradaki işte e, elektrik direklerine mi bakayım? Buradaki direğe mi bakayım? Hani bunları mesela çıkarmamız lazım demiştim zaten. E bunları çıkardıktan sonra gökyüzünde hiçbir şey yok ki. Neye bakacağım? Ee, Instagram'da e, Reel çekmiştim. E, edit kısmında. Gökyüzünü doldurmamın sebebi birazcık oydu. Şuradaki renk parlamalarını biraz daha patlatayım ki en azından gökyüzü bu sıkıcılıktan kurtulsun. Haliyle böyle bir görüntüde fotoğrafa bakıyorum böyle. Ha iyi, peki. E, güzel. Deyip devam ediyorum. E, vakit harcamıyorum fotoğrafta. Yani ben buradaki adam niye bekliyor? Buradaki abla niye bekliyor? Bu adam niye böyle işte yana kaykılmış? Bunlar acaba ne konuşuyor falan. Bunlara hiç bakmıyorum bile yani. Yeryüzüne inemiyorum. Çünkü bu gökyüzü şey yapıyor. Beni itiyor fotoğraftan. Sıkıcı hale getiriyor. O yüzden de gökyüzüne gereğinden fazla alan vermemek lazım. Yeryüzüne biraz daha odaklanmak lazım. Hani baktığınız zaman sanki dengeliymiş gibi görünüyor. Gökyüzünde de yeterince yer var. Yeryüzünde de yeterince yer varmış gibi görünüyor. Ama burada bir kaos var. Burada <laughs> hiçbir şey yok. Yani uzay sessizliği, Türkiye ekonomisi. <laughs> Hani öyleymiş gibi oluyor yani. Haliyle e, dediğim gibi burada e, dengelememiz gereken başka başka şeyler var. Ayrıca e, konseptle de çok fazla uyuşturmakta sıkıntı çekiyor insan. E, evet, sonbahar hüznünü e, işte buradaki senin vedanla, hani ben veda ediyorum, sonbahar yaşıyorum, e, sonbaharın etkileri gibi bir his yaşıyorum falan diye tabii ki bağlayabiliriz demiştik. Soyut bir şekilde yaklaşabilirsiniz konuya demiştik. Ama burada ilk bakışta bunları açık, anlamak biraz zor. Haliyle benim çekenin kafasına girmem lazım. E, o noktada da empati, empati kurmak birazcık zorlaşıyor. O yüzden de e, tüm bunları birleştirdiğim zaman ilk beşe girememe sebepleri bunlar bunlar olabilir e, diyerek toparlıyorum. Bir sonraki fotoğrafta görüşmek üzere.